Merhaba dostlar, Oyuna Kaçış kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz. Sıkıntı, problem şu. Ne güzel bir video çekmiştim, tam yarım saatlik. Şu görevleri yapıyordum, bir sürü kişiyle görüştüm. Lakin oyun save dosyası, yani görüntülerini kaydetmemiş anladığım kadarıyla. Yapacak bir şey yok. Yani şu görevleri yaptım arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmadım. En son şu ikisiyle görüşmüştüm. Şunların hepsiyle tek tek görüştüm. Zaten bunları da yaparken biliyorsunuz C T R L kısmıyla seyahat ettik. Öyle söyleyeyim. Ee, şurada biraz kalabalık gördük. Şunlara bir yanaşalım. Yakala oğlum, yürüyen adamı da yakalayamazsan. Kimle görüşecekmişiz? Oleg. Oleg neredeymiş abi? Sibir içinde görülmüş. Sibir'i bir işaretle abi. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar görevi. Ee, hemen Sibir. Şuradan gideceğim. Klavye tuşlarıyla. Evet, buradayız. Sibir. Şuradan Sibir garnizonu, Sibir, Balamir falan filan. Bu eleman büyük ihtimal burada değil. Kaleye git diyecek. Kaleye gidecek paramız yok. İyi mi? O zaman paramız bitince ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle üç beş çapulcu kesiyoruz. Saldır abi. C T R L hazır hazır. C T R L F dört müydü? Sonra bunda da çok bir para gelmez bize de. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bize para lazım. Püh, sana yazıklar olsun. Lan arkadaş. Boş yere kestik adamları. Neyse, yapacak bir şey yok. Çapulcular. Gelin bakalım abi siz. Hop, kucağıma düştünüz. Saldır. Hemen alt F dört. Hazır hazır hazır. Tüp mü kokuyor lan? Tüpün ne işi var burada? Hadi şunları almadık ondan dedim arkadaşlar. Bunları satarız şimdi. Yolumuzu buluruz. Eskiden haydutlar vardı ya. Haydutlar daha çok. Şurada bak abi, kırk dokuz tane haydut varmış. Hadi dal. Saldır baba. Saldır abi. Şu hazır kısmından da orayı da bir sevemedim gitti şu oyunun. Son bu oyuna geldi diye biliyorum ben. Hepinizi kestim oğlum.
Evet, hadi öyle. Güzel, bayağı bir esirimiz oldu. Olsun dayı, sıkıntı değil. Biraz da malzememiz oldu. Şimdi bunları hemen okutalım. Nereye? Şuraya okut abi. Tık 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 tık. Hemen şuradan ticarethaneye girelim. Sat. C T R L satıyorduk. Araç gereç sat. Balık dursun, üzüm, bira. Evet. Bak paramız oldu. Hana git. Tutsaklar için al abi. Tamam çık. Allah bereket versin arkadaşlar. Şimdi tekrardan şu şunu kapat. Bu diğer oyundan kaldı. Hmm. Yok, burada biraz bekleyelim biz. yüz kırk beş verdik. Ne oldu lan? Dur lan dur. Dur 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 dur. Bir şey oldu. Ne oldu? Evet tamam. Başka ne var? Adamlar gerekiyor. Başka olmayan görevimiz yoktur herhalde. Evet. Dayı bir bul. Şöyleymiş lan. Kolay gelsin. Hoşça kal. Biz ne ara altmış üç olduk ben onu anlamadım da. Bu arada bir önceki oyunda arkadaşlar bayağı bir şu Akhisar Kalesi'ndeki bizim Hatun'a yazdım. Hmm, onunla bayağı bir muhabbeti ilerlettik. Sanki birilerini buldum. Dur. Korktu. Simir. Oleg. Hmm. Neyse biraz bekleyelim arkadaşlar biz. Şurada. Bekle dayı sen. Orayı da hızlandıralım.
Ee, niye ayrıldınız? Birlikten ayrıldılar. Niye? Fazla olduğunuz için mi? Ben askeri nereden aldım lan? Bir dakika dur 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 dur. O diğer şu gerizekalılar bana asker olarak mı geldi? Abi salla şunları ya. Çıkar çıkar çıkar. Sizle ben uğraşamam. Aha. Çıkış. Böyle çift basınca hızlı mı gidiyormuş? Yoksa ben böyle bir açık mı var oyunda? Bence böyle bir açık vardır. Bir de şöyle basalım. Hata var arkadaşlar. Çünkü hız değişmiyor. Babacım. Çıkış yap. Allah Allah. Olek neredesin oğlum lan? Böyle uzun sürünce arkadaşlar bilin ki en son görüldüğü yerden başka bir yerlere gitmiş oluyor bu. Adam buralarda bak. Görev bitiremedik daha. Allah'tan bir de böyle ışınlanıyoruz yani ha. Kaleye git. Tövbe yarabbi alemine ya Resulallah. Eh, aferin. Bekle şurada bir. Görev daha tamam herhalde. İyi, güzel. Para da geliyor.
Bir şey diyeceğim. Ayıp olacak. Allah Allah. Oleg içinde görüldü ne kardeşim? Hani neredesin ya? Al rüşvet. Aa, orada mıydı? Vallahi söyleyeceğim şimdi ha. Böyle adam arıyoruz ya. Burada güzelmiş. Oo. Çok iyi, çok iyi. Bir gün bu kalelerin hepsini alacağım arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Çık lan çık. Allah Allah. Konuş. Amma bıktım senden dayı. Hangi birinize inanacağım lan? Bu adamın buraya ışınlanması imkansız. Ne diyorsun lan yukarıda? Olek olek. Hah, sonunda buldum. Konuş abi şu şeyle, kralla. Teşekkürler lan. Defolun gidin ya. Kudun. Konuş. İyi. Tamam çık. Ne oldu abi? Görev tamamlanmış. Çok iyi. Neymiş bu? Aa, bu elemana bir tane mızrakçı verecekmişiz. Dur. Hurung. Tamam, bu görevlerimiz de bitti arkadaşlar. Şurayı da kapat. Şu canını yediğim şey nerede? Akser. Hem gidelim bizim hatunla bir konuşalım. Şu görevleri bir aç bakayım be. Ne ihtiyacı var? Gözüme, gözüm, ah gözüm. Niye lan? Niye evlenmemiz mümkün değil lan? Vay anasını, görüyor musun?
Oğlum. <sighs> Görüyor musun kız bizi reddetti. Vay anasına ya. Olsun. Bitti oğlum, bir şey demedik. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Tamam. Bitti. Evet. Tamam oğlum, sana ne lan? Allah Allah. Şu görevi de bitirelim de. Tamam, paramızı da aldık. İşimize bakarız. Bekar kaldık gittik gelen biz. Vay anasına ya. Şimdi şuradan kadın madın yok mu abi? Kim? Bunlarla bizim işimiz olmaz. Şu şeye bir gir. Kaleye git, kaleye. Bize evlilik için insan tavsiye etmeleri lazım. Arkadaşlar bizim evlenmemiz lazım. Şurada ömrümüzün sonuna ne kaldı? Kimse yok. Vay anasına. Çık. Çık. Geneller, genelde kalelerde falan oluyor da böyle şeyler. Bakalım bir de şuraya bakalım. Bunları geç. Bunu da geç. Kaleye bir girelim biz. Kralların karısı da mı yok kardeşim ya? Bu kim? Asos. Senden de bir cacık çıkmaz. Siz zaten... Sen kimsin lan? Aa. Klanımız... Hmm. Bu da evli galiba. Oğlum bu evlenmek ne zor işmiş lan. Musun? Bu bizim eleman değil mi ya? Bir git Allah'ını seversen. Terk edildik arkadaşlar. Ya. Şu kaleye bir gidelim biz. Kalede genelde kadınlar oluyor. Ben de anlamadım ama.
Hı, bak. Abi tam böyle. Kimsin sen lan? Kimmiş bu? Ha, tanınır. Soyluymuş. Gözü pek. Fevriymiş. Hatta kız daha yeni evlenmiş lan. Tüh. Görüyor musun abi? Kaçırdık. Harbiden gözü pek birine benziyor. Böyle. Kaysar Kalesi. Kim var? Şu var. Sen de mi evlisin? Adam evli çıktı. Rıza Baba. Belli zaten. Kendinden geçmiş. Sen kimle çarpışıyorsun lan? Evet, saldır. Hazır. Ben iki dakikada hallederim bunu. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Bitmedim oğlum. Hmm. Toçi. Abi. Aferin bana. Dinar. Afyon dinar mı? Konuş. Bu da kesin şeydir. Hemen bakıyoruz. Baba. Anne. Bekar da kız çok çirkin ya. Oğlum. Artık gitmeliyim. Hiç o mevzulara girmedim bak fark ettiyseniz. Arkadaşlar. Çünkü gerek yok. Buna baktık zaten. Konuş. Evli misin? Eş. Korte. Nerede? Simira Kalesi içinde görüldü. Simira Kalesi burada değil mi abi?
Hı? Simira Kalesi nerede abi? Senin kızın başka kalelerde ne işi var? Abla. <clears throat> Ne oldu lan? Yine bir şeyler olmuş buralarda. Neyse şunları sonra veririz. Görevden bir şey yok. Şunlar var. Daha çok gün var onlara. Korte miydi kızın adı? Konuş. Korte. Babaanne. İyi kız öyle çok şeyi yok ya. Tamam kapat şunu abi. Hmm. Bir dakika abi. Anladım. Beni nereden göreceksin? Abi görüyorsun değil mi? Vay anasına ya. Adaletin bu mu dünya? Biraz büyü de diyor. Öyle diyor şey yapalım diyor. Büyü derken arkadaşlar gerekli büyüye, büyüklüğe ulaştık da. Vay anasına be. Ben nasıl büyüyeceğim abi? Bir süre bekleyelim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kimse bizden evlenmiyor yani. Ya. Bir dakika dur, bir şey oldu. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Dur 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 dayı. Güney İmparatorluğu. Abi şimdi bizim Güney İmparatorluğu. Ay kadınmış lan kral. Şöyle bir şey yapsak. Arkadaşlar. Gitsek hile hurda bir tane Güney İmparatorluğu'ndan kale alsak. Ha şurayı alalım mesela. Burayı alırsak bize herhalde verirler.
Bakalım. Göreceğiz. Bu kaleyi alırsak ünümüze ün katar. Meşhur oluruz. Tabi bu arada bunlarla savaşmamız gerekecek. Ben Balamir. Hepinizin ee, saldır. Yazık olacak bunlara. Ateş, hücum. Güney İmparatorluğu'na en büyük zararı ben vermiş olacağım arkadaşlar. Çünkü iki tane orduyu ortadan kaldırmış olacağız. Şu an şeyimiz, seviyemiz müsait olmadığı için evet, şunları bir rehin alalım. Tutsağımsın. Abi bildiğin kadınlarla savaşıyorum ben ya. Al abi. Çabuk olun lan. Bir saniye arkadaşlar. Ee, mühendislik kısmına bir şey verebiliyor muyuz? Veriyoruz ama hiçbir cacık olmuyor. Sonra başka bir şey var mı? Atletizm. Şuna verelim. Bir de cazibe. Yapıştır. Başka var mı? Yok. Bu ne? Oo, bunlar ne çok şeyler varmış. Neyse. Dur. Bir dakika. Şöyle mi yapsak? Bu kim? Kızıl tavul mavul. Bu kardeşimiz. Kardeşimize bir şeyler yapmamız lazım. Neyse sen dur dayı. Bitti bitti, biz bekleyelim. Mühendislik de bu arada çalışıyor arkadaşlar. Fark ediyorsunuzdur. Hadi yavrum ya. Hmm. Biri daha. Oğlum bunların hepsi kadın mı lan? Saldır. Hazır diyeceğiz. Başlayacağız. Bunların hepsi kadın abi. Güney İmparatorluğu'nda erkek yok herhalde. Evet. Kazandık. Bu kadın da bizim esirimiz. Olsun dayı. Sıkıntı yok. Biz bunları atlatacağız. Kuşatmayı sürdür.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Kadınlar da iyi yapmışlar şimdi yani. Bizim şey gibi değil. Kerkitler gibi değil yani. Tüm kadınları esir aldım. Keşke cariye yapabilsem. <laughs> Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bit. Bağlan bir seviye üstüne seviye atlıyorsun kuzum sen de. Hakikaten hepsi kadın lan. Evet, bir an evvel bir şey yapmamız lazım. Artık kuşatmayı sürdür. Lütfen birileri daha gelmesin. Şu ordu zaten alt taraftan geçiyor. O engeller büyük ihtimalle. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, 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 sıfır. E, tabii ki ben olmadan saldırı olmaz. Arkadaşlar. Hücum. İlk defa hile hurda bir kale alacağız. De, herkes bizi reddediyor lan. Bu kadar da olmaz ki kardeşim. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama tam kaleyi alıyordum. Burada mı kalmışız? İyi. Çok da bir şey olmamış. Şuradan hemen bıktım şu alt F dört saçmalıklarına basmaya. Kuşatın abi. Bu işleri bir daha yapacağız. Bugün neyse oyun oynamıyorum. Biraz önce oynadım. Kaydetmemiş. Şimdi oynadım. Bir daha yapacağız. Bu kadınları bir daha öldüreceğiz. Hmm, güç mü gösteriyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Allah Allah. Canım sıkıldı ya.